Aşk ile Fransa Alevi Kadınlar Birliği'nin hazırlamış olduğu Söz Kadının Sıra Bizde eğitim kampımıza Fransa'nın dört bir yanında yaşayan kadın canlarımızı bekliyoruz. Bizler yönetim kurulu olarak 11, 12, 13 Kasım'da kampımızda büyük bir coşku ve sevinçle güzel kadınlarımızı bekliyor olacağız. Gelin güzel kadınlar, hep birlikte ortak akıl ile bildiğimizin alimi, bilmediğimizin talibi olalım. Avrupa Alevi Kadınlar Birliği ve Fransa Alevi Kadınlar Birliği'nin kurumsal çalışmalarını nasıl daha güçlü bir hale getirebiliriz? Nasıl daha güçlü ses çıkarabiliriz de konuşalım. Panelistlerin toplumsal cinsiyet ve kadın örgütlenmesi üzerine bilgilerinden faydalanalım. Heybelerimizde getirdiğimiz bilgileri, dostlukları paylaşalım. Heybelerimize yeni bilgileri katıp güzel anılarla evimize dönelim. Gelin güzel kadınlar, biri biriyle sevinci paylaşan peyik olalım. Kadın mücadelesini büyüten kadın eli olalım, kadın canlar olalım. Birbirimizin hızırı, birbirimizin dostu olalım. Hepinizi eğitim kampımıza bekliyoruz. Aşk ile.
Sevgili kadın yoldaşlarım, 11, 12, 13 Kasım tarihlerinde düzenleyeceğimiz eğitim kampımıza Fransa'nın birçok şehrinde katılacak kadın canlarımıza çağrımdır. Gelin gücümüze güç katalım. Hep beraber 3 gün boyunca cemal cemale muhabbetlerimizle yolumuza ışık olalım. Aşk ile.
Fransa Alevi Kadınlar Birliği'nin Söz Kadının Sıra Bizde başlıklı kampında kadınlarla buluşacağım için çok heyecanlıyım. Görüşmek üzere.
Türkiye'den, Ankara'dan herkese merhaba. Ben Selen Doğan. Toplumsal cinsiyet konularında çalışan bir uzmanım. Kadın, çocuk ve engellilere hak mücadelelerinde destek olmaya çalışan bir insan hakları savunucusuyum. Fransa Alevi Kadınlar Birliği'nin düzenleyeceği kampta çevrim içi bir sunumla ben de varım. Böyle buluşmaların kadın deneyimlerini çoğalttığına, aramızdaki bağları güçlendirdiğine ve her türlü ayrımcılıkla mücadelede kadın bakış açısının ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha gösterdiğine inanıyorum. Kampı sabırsızlıkla bekliyorum ve herkesi davet ediyorum. Görüşmek dileğiyle.